Haydi gidelim, haydi haydi gidelim, haydi. Kara yemişe da, kara yemişe da, kara yemişe. Elun nişanlısına, elun nişanlısına, elun nişanlısına. Ben nasildeyim, haydi ben nasildeyim, haydi ben nasildeyim, haydi. Çıktım cami budadım, çıktım cami budadım, çıktım cami budadım. Endurdum yarisina, endurdum yarisina, endurdum yarisina. Böyle sevda mı olur, böyle sevda mı olur, böyle sevda mı olur? Girsun yerin dibine, girsun yerin dibine, girsun yerin dibine.
Dostlar merhaba. Geleneksel olarak her yıl düzenlenen Ayı Yemeği kampı bu sene Çamkoru Tabiat Parkı'nda düzenlendi. Ben de kampın her seneki daimi katılımcılarından olduğum için bu sene de çadırımla birlikte alandaki yerimi aldım.
Her yıl Ağustos ayının sonunda düzenlenen kampın benim için en büyük anlamı dostlarla birlikte olmak aslında. Aynı zamanda kampta ikram edilen lezzetleri tatmak da işin güzel taraflarından bir diğeri tabii ki. Cuma günü alana giderek çadırımı güzel bir yere konuşlandırdım. Ve harika geçecek olan hafta sonu için hazırlığımı yaptım. Kampa bu sene karavan ve çadırları ile katılan yaklaşık 800 katılımcı mevcuttu. Ben de videonun girişinde görüldüğü üzere tulumla kampa renk katmaya çalıştım. Dostlarla bol bol çalıp söyledik. Kampın ismi Ayı Yemeği olunca ikramlar da oldukça lezzetli oluyor. 3 günlük kamp süresince organizasyon ekibi tarafından çeşitli yemekler ikram edildi. Ve bu ikramlarla başka bir ürüne gerek kalmadan buradan karnınız tok bir şekilde ayrılabilirsiniz, emin olun.
Evet sevgili şefim.
Gidiyorum, geldim gidiyorum. Bu kamp çok yoğun geçiyor ya.
Çok yoğun ama çok keyifli geçiyor ya.
Bence de hava çiçek maşallah. <laughs> Aynen, sağ ol.
Evet. Emeğinize sağlık.
Senin de emeklerine sağlık.
Emeğinize. Aman efendim, görevimiz ne demek?
Ne güzel öttürüyorsun.
Dostlarımızın olduğu yerde nefesime bir can kan geliyor.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Tabii ki kamp sadece yemekten ibaret değil.
Kamp süresince gelen katılımcılardan çeşitli oyuncaklar ve kitaplar toplanıyor. Çadırlarda muhafaza edilen bu kitaplar kamp sonrası ise ihtiyaç noktalarına iletiliyor. Bu tip sosyal kampanyalarda yer verilen kampta aynı zamanda spor aktiviteleri ve sanat atölyeleri de mevcut. Kampta düzenlenen spor etkinliklerinden sadece biri olan voleybol turnuvası da oldukça eğlenceli geçiyor.
Gelmez o, gelmez. Al al. Çok iyi.
Ve hava kararınca muhabbet koyulaşıyor. Ben de tulumu şişirdim ve başladık çalmaya.
Ateş beni yakar mı? Ateş beni yakar mı? Ben yürekten yanmışım, yüreğimden yanmışım. Ateş beni yakar mı? Ateş beni yakar mı?
Ve tabii ki bütün kamp katılımcıları ile birlikte ateş başında söylenen türkülerle coşku en üst seviyeye ulaşıyor.
Yayla yolu düz olur, yayla yolu düz olur, yayla yolu düz olur. Kar yağınca buz olur, kar yağınca buz olur. Kar yağınca buz olur, kar yağınca buz olur. Yayla suyundan içen, yayla suyundan içen. Yayla suyundan içen, yayla suyundan içen. Koca karı kiz olur, koca karı kiz olur. Koca karı kiz olur, koca karı kiz olur.
İndereye düze bak.
Endereye düze bak, endereye düze bak. Endereye düze bak, endereye düze bak. Aynadaki yüze bak, aynadaki yüze bak. Aynadaki yüze bak, aynadaki yüze bak. Kız beni beğenmezdin, kız beni beğenmezdin. Kız beni beğenmezdin, kız beni beğenmezdin. Aldığın öküze bak, aldığın öküze bak. Aldığın öküze bak, aldığın öküze bak. Emin, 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 Emin.
Bu sene de çok keyifli bir kampı geride bıraktım. Doğayla yeni buluşmalar için yeni planlara devam. Kanala abone olursanız çok sevinirim dostlar. Yeni maceralarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.